Evet dostlar, hepinize selamlar. Decathlon'dan yeni aldığımız çadırımız M H yüz X X Large dört kişilik. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Bolu Abant'tan hepinize selam olsun.
Bugün günlerden yirmi iki Temmuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çadırımızın içi gayet güzel ve geniş. Şişme yatağımızı aldık. yüz doksana yüz kırk. Aynı şekilde yastıklarımız da vesaire tamamdır. Ee, alt tabanımızın kumaşı falan gayet kaliteli. Yanlarımız da keza öyle. Ee, benim hoşuma gitti bu model. Biz üç kişilik bir aileyiz. Yani bizim işimizi fazlasıyla görecek düzeyde. Şurada bir penceremiz var. Şu yanlardan açılıyor. Şöyle açalım hatta. Yani buraya ışık alması için yine yeterince fayda sağlar. Şöyle küçük bir odamız var burada. Yine iki kişi rahat sandalye ve masa koyup oturabilir. Onun haricinde çadırımızın şekli şemali bu şekilde gördüğünüz gibi. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Dört mevsim bir çadır. Yani işinizi fazlasıyla görür. Kurulumu da gayet kolay. Yaklaşık bir on dakikada on beş dakika arasında kurulumunu yaptım. Tek kişi kurarken biraz zorlanabilirsiniz ama bir yardımcı olursa yanınızda çok daha basit oluyor. Bundan sonra kamp videolarıyla karşınızda olacağım. Bol bol kamp yapacağız. Elimden geldiğince hafta sonlarını bu şekilde değerlendireceğim. Doğayla iç içe olarak. Umarım bunları da size aktarırken beğenirsiniz. Burada kamp giriş ücreti iki yüz T L. Bilginiz olsun. Bir günlük. Bayağı da kalabalık etraf. Yani fırsat bulan herkes gelmiş. Tamamen ormanın içindeyiz. Gayet güzel. Elektrik, su ve tuvalet mevcut. Ayrıca ufak kafeler de mevcut. Ee, ufak tefek ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Dediğim gibi şimdilik bu kadar. Ee, ilerleyen saatlerde görüşürüz.
Bak ördek var kızım bak. Ördek.
Ördek.
Nasıl yüzüyor değil mi ördek?
Damla koş Damla.